Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün oyun haftası 337 ödülleri ve oyun haftası 339 kadrolarını birlikte inceleyeceğiz. Daha önce 337'de ne yaptık? Daha sonrasında da 339'da nasıl bir kadro kurduk? Bunları göstereceğim. Videomuz bu şekilde olacak. Öncelikle Yıldız Oyuncular Nadir'de maalesef Mert abimizin mükemmel bir hareketiyle birlikte çok kötü başlamıştık. Ama gerek Zayis'in çok iyi allround yapması, gerek Gustavo'nun yine Campagnaro'nun yine iyi allround yapmasıyla birlikte Cenk Tosun'un golüyle birlikte biraz toparladık. Aslında eğer Mert o hatayı yapmamış olsaydı muhtemelen Tier 2'nin başlarında bir kart almış olacaktım Rare ama Mert abimin de canı sağ olsun diyerek devam ediyorum. Açıkçası buralarda herhangi bir çok iyi puan gelmediği için bir ödüle ulaşamadık. Bu arada Cenk bu hafta 11 başladı. Onun kartını da aldığım kartlarla birlikte yaklaşık olarak 250 dolar civarından satmış oldum. Eğer nakite vuracak olursak kartları da 250 dolar civarından satmış oldum. Limited kartları da vardı elimde, onları da sattım. Yani totalde Cenk Gönen'den 300 doların üzerinde bir kazancımız oldu. Onun akabinde zaten kadrolarda herhangi bir ödül alabildiğim yok. Sadece yıldız oyuncular sınırlı da yine en sonlardan Tier 3 Limited aldım. 1 doların altında bir kart geldi. Yani bu şekilde bu haftayı açıkçası iyi bitirebilecekken yine ufak aksilikler sonucu kötü bitirdik. Ama her zaman ne yapıyoruz? Bir sonrakine daha iyi hazırlanıyoruz diyeceğim ama hazırlanamadık da, lanet olsun. Neyse, göstereyim. Yıldız oyuncular nadir. Açıkçası Cenk'in durumu belli değil. %50 oynayacak, %50 oynamayacak dediler ama Del Valle'nin kadro dışı kalması, bu hafta Hatay'ın bay geçmesi sonucu mecburen Cenk'i koydum. Çünkü yerinde daha net oynayacak bir oyuncu yok. Ahmet Musa muhtemelen 11 oynayacak ama o da açıkçası ne gol atabiliyor ne all-round kasabiliyor. 35-40 civarında falan bitirecek muhtemelen. O yüzden bir risk aldım ve Cenk Tosun'u koydum. Belki yedekten bile girse belki bir golüne yine Ahmet Musa'dan daha iyi puan getireceğini düşünerek bu riske girdim. Bakalım ne olacak. Yine aynı şekilde Mert Günok, Valentin Rozier ve Romain Zayis üçlüsünü kullandım. Kaptanı Saiz seçtim çünkü geçen hafta çok iyi all-round yapmıştı. Belki bu hafta da yapar diye düşünüyorum. Onun akabinde Guy Said kupa maçında Beşiktaş'a karşı çok iyi bir maç çıkardı. İzleyenler varsa benimle hemfikirdir diye düşünüyorum. O yüzden Guy Said'i bu hafta Yıldız Oyuncular Nadir'de kullanmak istedim. Bir ikincisi Tayland'da sanırım sakat. O yüzden yani bu hafta 11 oynama ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum.
Onun akabinde Kickoff Super Rare diye yeni bir turnuva geldi. Açıkçası ben bu turnuvanın geldiğini ilk gördüğümde direkt gidip bir tane oynamayan kaleci almıştım. Ama hesabımda şöyle bir yanlışlık var. Super Rare kartı burada kaptan seçmemiz gerekiyor. Bunu unuttum mu diyeyim, hatırlayamadım mı diyeyim bilmiyorum. Açıkçası orada bir falsom oldu. Çünkü oynamayan kaleci yerine en azından oynayan, az da olsa süre alan bir orta saha kartı almak belki daha mantıklı veya defans kartı almak. Ama olsun, <laughs> sağlık olsun. Zaten buradaki kadroda açıkçası çok iç açıcı değil. Burada bir yedek forvetimiz var, Gamvula diye. Gaysayt'ı yine burada da değerlendirdim. Robert Muriç'i bu hafta Cebrail ile birlikte aldım Rare kartlarını. Konyaspor'da hoca değişikliği var ve Muriç geçmişte çok iyi puanlar alan bir oyuncu Sorare nezdinde. O yüzden onu da kadroma katmak istedim. Ahmet Tuğba'yı da burada değerlendirdim. Onun akabinde Underdog'da Alanya'dan ikili kullandım. Efkan Bekiroğlu'nun 11 oynama ihtimali net değil. Açıkçası geçen hafta oynadı ama bu hafta oynar mı bilmiyorum. Ama yine de burada değerlendirmek istedim Jurbalkovec'le birlikte. Yanlarına da Gradel ve Ahmet Musa ikilisini koydum. İkişer ikişer Alanya ve Sivas'tan tamamlamış olduk. Gradel'i de kaptan olarak tercih ettim orada. Burada yine Sivasspor'dan üçlü kart kullandım. Çiftçi, Ulveştat ve Enji olarak. Enji bu arada kupa maçında son dakikalarda sakatlanarak çıktı. Hatta garip bir gol attı. Sol baldırını tutarken sağ bacağıyla gol atmıştı. Garip bir durumdu ama bu hafta muhtemelen oynamayacak diye düşünüyorum. Ama yine de başka forvetim olmadığı için burada onu da değerlendirmek istedim. Yanlarına da Mahmut Tekdemir koydum. Kalede de yedek bir kalecimiz var. Belki o da bu hafta oynar. Son zamanlarda artık gözümü Antun Markovic'e çevirdim. Bence yakın vadede o da oynayacak. Onun akabinde de uzman, eski adıyla Specialist Nadir'de de olabildiğince elimdeki kartlardan koydum. Yine aynı şekilde zaten forvetimiz de oynamıyor. Kalecimiz yedek kaleci. Yedek kaleci oynamayan forvet diye de bunları da anlatmak istemiyorum. Açıkçası uzmanda da yine Beşiktaş'tan Mert Günok ve Cenk Tosun ikilisini kullandım. Yine dediğim gibi Cenk'in yeri garanti değil ama elimde oraya koyabilecek daha iyi kart açıkçası değiştirebilirdim ama bunu çok öncesinde kurdum ama yine de değiştirmek istemedim. Niye bilmiyorum. Yani aslında forvet mevkisinde Limited'da belki tercihimi farklı kartlardan yana kullanabilirdim. Neyse böyle böyle yapmak istedim. Bu şekilde kaldı. Daha sonrasında U40 seçimi olarak Ankara Gücü'nden Marlon ve Gaysait koydum. Bu hafta da Adana Demir Giresun'da oynadığı için Belhanda kartını çekip uzman kadroma koydum. Rakip Avrupa'da da Sivasspor üçlüsü Ulveştat, Gutas ve Ali Vural Şaşal'ı koydum. Onların yanına Fenerbahçe'den Attila Szalai koydum. Ümraniye Spor'la oynuyorlar bu hafta. Umarım bu hafta iyi all-round yapar. Yanlarına da Beritse koydum. Ankara Gücü'nden. Onun akabininde burada Hatay Bay'ı geçtiği için ilk defa şu şekilde bir sorun var. Serkan Ümraniye'de kadro dışı bırakıldı. Tabii Erce'de bu hafta bay geçiyor. O yüzden 3. bir kalecim olmadı. Kalmadı yani elimde 3. bir kaleci. O yüzden mecburen burada yedek kalecilerden birini koydum. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Onların yanına da olabildiğince elimdeki en iyi oyunculardan serpiştirmeye çalıştım. U23 kadrosu için açıkçası iyi kartlarım olduğunu düşünüyorum. Yani iyi kartlarım olduğunu düşünüyorum ama kalecimiz net değil. Net değil derken yedek kaleci koydum buraya. Aslında ben Bilal'i almıştım. Ama Bilal'in bu hafta oynamayacağını düşünüyorum. O yüzden aldığım fiyatın 15 dolar üzerinde bir karla sattım Bilal'i. Daha sonrasında bu hafta da oynamazsa eğer tekrar alıp kadroma bundan sonra Bilal'i koymak istiyorum. Çünkü muhtemelen Bilal bu hafta eğer 11 oynamazsa panik olacaktır. 2 hafta arka arkaya 11 oynamadı ve daha düşük fiyatlardan alabileceğim diye düşünerek sattım onu. Eğer daha düşük fiyatlardan alırsam ki yakın vadede bence Bilal kaleyi alacak. Bilal'i de artık U23 kadromuzda göreceğiz. Bu hafta Bilal, bu arada Bilal bu sene sonunda U23 kapsamı dışına çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ona da dikkat etmek lazım. Biraz kullandıktan sonra satmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu arada Serkan Kırıntılı kadro dışı kalınca fiyatı çok fazla düştü ve ben de elimdeki kullanmadığım veya elimde fazla olan kartlardan vererek Serkan Kırıntılı kartını Pavel'den aldım. Açıkçası yakın vadede bence ligimizde kalecisi olmayan birkaç takım var. Onlardan birine giderse iki tane kullanabileceğim oynayan rare kalecim olmuş olacak. Onu düşünerek aldım kendisini. Tabi burada herhangi bir puan getirmiyor. Onun akabinde de Beşiktaş, ah be Weghorst. Beşiktaş üçlüsü diyecektim ama Weghorst United'a gitti. Ona rağmen koydum. Geçen hafta 11 başlamıştı United'da. Bu hafta da belki başlar diye düşündüm. Guy Said yine burada. Onların yanına da Rozier ve Salih Uçan koydum. Bu hafta Salih Uçan'a güveniyorum. Bence skor yapabilecek diye düşünüyorum. O yüzden onu kaptan yaptım. Onun akabinde de Casual'da yine olabildiğince en iyi kartları koydum. Bu hafta Bundesliga draft gelmiş. Yine La Liga ile İspanya ile aynı şekilde sistem. Buradan da olabildiğince en iyi kartları seçip kadroları oluşturdum bu şekilde. Yani elimizden geldiğince en iyi kadroları kurmaya çalıştık. Bu hafta açıkçası çok fazla bir beklentim yok. Çünkü yani Açıkçası Hatay'ın bay geçmesi beni biraz sıkıntıya soktu. Forvet kartlarım yani biri sakat, diğeri kadro dışı kaldı vesaire. Bayağı sıkıntıdayız forvet mevkisinde. Yine muhtemelen forvet mevkisinde bir takviye yapabilirim, bilmiyorum. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Bu arada eğer oyuna kaydolmadıysanız şimdiye kadar aşağıdaki link üzerinden kaydolabilirsiniz. İlk 5 açık arttırma sonucunda bir adet limited hediye kart kazanıyorsunuz. Bunun akabininde beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.